Hayat Hastanesi mobil uygulaması artık cep telefonunuzda. Uygulamamızı App Store ve Google Play'den Hayat Hastanesi yazarak aratabilir, akıllı telefonunuza kolayca indirebilirsiniz. Hayat Hastanesi mobil uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra kayıt işlemlerinizi tamamlamayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Online randevunuzu telefonda bekleme süresi olmadan yalnızca bir dakika içerisinde oluşturabilirsiniz. Test ve tahlil sonuçlarınızı uygulamamızın telefonunuza gönderdiği anlık bildirimlerle takip edebilir, vakit kaybetmeden bilgi sahibi olabilirsiniz. Reçetelerinize yirmi dört saat istediğiniz her an ulaşabilir, online görüşme butonuna tıklayarak evinizin konforunda ilgili hekim ile online görüşme sağlayabilirsiniz. Hayat Hastanesi uygulamasını hemen indirin, kullanım kolaylığı sağlayan arayüzü ile ihtiyacınız olan hizmetlere en hızlı ve kolay şekilde ulaşın.